Elazığ İHH İnsani Yardım Derneği tarafından Gündemimiz Kudüs konulu sempozyum düzenlendi.
Hadiste üçüncü bir mescit daha var. Efendimiz bizden o mescidi de bir seyahat hedefi olarak gündemimize almamızı istiyor.
Program Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde yoğun katılımla gerçekleşti.
Kur'an-ı Kerim bazen bizi aradan çeker, doğrudan onlara hitap eder. Der ki mesela, ey Yahudiler, ey İsrailoğulları, şunu yapmadınız mı, şunu yaptınız mı, neden böyle söylediniz, peygamberleri öldürdünüz, yalanladınız, kitabı tahrif ettiniz.
Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال.
Programa gazeteci yazar Taha Kılıç konuşmacı olarak katıldı. Taha Kılıç, Müslüman için Kudüs'ün öneminden bahsetti.
Konuşacağız. Mescid-i Aksa'yı konuşacağız. Mescid-i Aksa'da namaz kılabilmek için bir hayal kuracağız. Para biriktireceğiz, dua edeceğiz, gözyaşı, gözyaşı dökeceğiz. Çünkü bizim için bir Müslüman olarak Mescid-i Aksa ve Kudüs'ün kıymeti, Filistin'in kıymeti şu anda yaşadıklarımız evet daha belki ilgiyi artırıyor. Fakat bütün bunların dışında benim direkt imanımla alakalı. Ortaya koymuş olduğum delillerin konuyu yeterince e, anlattığını düşünüyorum. Şimdi konuşmanın ikinci kısmında özellikle biraz da güncele e, yaşadıklarımıza da böyle temas edebilmek için Gazze bize ne öğretti sorusunu sormak istiyorum. Gazze bize ne öğretti? Çünkü üç buçuk aydır devam eden bir soykırım var. Müslüman dünya olarak bizim gösterdiğimiz ya da gösteremediğimiz tepkiler var. Müslüm, e, Müslüman dünyanın dışında yaşanan bir sürü gelişme var. Şimdiye kadar hani dedim ya belli bir yaş e, grubunun üstündekiler çok fazla saldırı, soykırım, katliam vesaire falan gördüler. Ben de şu yaşımda ben bile belli sayıda görmüş oldum.
Program soru cevap ve gazeteci yazar Taha Kılıç'ın kitaplarını imzalamasıyla sona erdi.